Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine Tunus işi bir çalışma arkadaşlar. Modelimiz delikli yazlık örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Yapımında bebe yünü kullandım. Bu yüne uygun olarak 3 numara Tunus tığı kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyoruz. Ben yine minik bir parçada anlatımını yapıp sonradan büyük parça hazırlıyorum. İkişer tane kenar ilmeklerimiz ve iki ilmek üzerine bir örneğimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi topladım. Çift sayı yapıyoruz. Topladığınız ilmekleri çift sayı olarak ayarlıyorsunuz. Şöyle 18 tane ilmek topladım. Hemen ilmeklerimi geriye alıyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduktan sonra bu sırada şimdi bir sıra ters örüyoruz. İpimi öne alıp sıradaki ilmeği tığıma geçiriyorum. Şuradan hafif tutup örüyorum. Tekrar yanındakine de aynı şekilde. Bunu yelek, bluz yaparsanız arkadaşlar ters örgüyü birkaç sıra daha yaparak lastik yerine kullanabilirsiniz.
Sıra sonuna kadar ters örüyorum. En son ilmeğimizi yine düz olarak örüyorum. Modelimiz üreyen bir model. Zincirli olduğu için bir sırada 3 sıra örmüş gibi üreyen bir model. En son ilmeği şöyle alıyorum. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. İki tane kenar ilmeği ayarladım. Dikerken kolaylık olsun diye. Bu iki ilmeğimizi şöyle bir defa geriye alıyorum. Ve öndeki ilmeği tekrar örerek burada bir yükseklik yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimizi tığıma takıp ikisini birlikte şöyle uzatıyorum. Geriye dönüp şu arada boşluğumuz var bakın. Şu 1, 2, 3, 4 ilmeğin tam ortasında. Buradaki boşluktan batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeği birlikte alıp uzatıyorum. Geriye dönüp şu boşluktan batarak ilmeği çıkarıyorum. 1, 2, 3 defa örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği birlikte alıp geriye dönüyorum. 1, 2, 3. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bunu daha uzun da yapabilirsiniz. İlmeği daha uzatıp 4 zincir de çekebilirsiniz.
Sıra sonuna geldiğimizde yine iki tane kenar ilmeğimizi şöyle bir defa ördükten sonra geriye alıp tekrar baştakini alarak örüyorum ve yine yükseltmiş oluyorum modelimi. Hemen ilmeklerimi yine topluyorum. Şimdi bir örneğimizi yaptık. İki örnek arasında bir sıra ters örgümüz var. Hemen şöyle kenar ilmeğim iki tane düz. Bunları ördükten sonra ipimi öne alıyorum ve bütün ilmeklerimi yine ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. En son yine iki tane ilmeğimizi düz örüyorum. Bu kıyıdaki iki düzler arkadaşlar modeli dikerken kolaylık olsun diye. Hemen ilmeklerimi yine geriye topluyorum. Ve yine videonun başındaki sıraya tekrar geriye geldik. İki tane kenar ilmeğimi şöyle bir defa örüp geriye alıyorum ve tekrar ördükten sonra hemen iki ilmeğimizi birlikte alıp uzatıyorum. Geriye dönüyorum ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Modelimiz bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynını yapıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi nasıl durduğunu görmeniz adına büyük parçamı hazırlıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Uzatıyoruz. Geriye dönüp 1, 2, 3. Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir Tunus işi model ve üreyen bir model, öyle söyleyeyim. 3 zincir çekerek yaptığımız için modelimizin etek ucu düzgün. Yine kıyılarda ikişer ilmeği yürüttüğümüz için arkadaşlar modelimizin arka yüzü de yine bu şekilde. Arka yüzü de örnek gibi oluyor bu arada. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.